Bu programımızda gıyaben dua etmenin faziletini ayet ve hadislerle arz etmek istiyorum. Birinci ayeti kerimemiz Haşr suresinin onuncu ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْاِيمَانِ. Sadakallahul azim. Onlardan sonra gelenler başta muhacirler olarak kıyamete kadar gelecek bütün müminler şöyle derler. Ey Kerim Rabbimiz! Bizi ve bizden önceki bütün mümin kardeşlerimizi affeyle, bağışla. Muhammed Suresinin on dokuzuncu ayetinde ise Bismillahirrahmanirrahim. وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. Sadakallahul azim. Sen hem kendi günahın hem mümin erkeklerin ve mümin kadınların günahı için Allah'tan af dile. İbrahim Suresi kırk birinci ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ey Rabbimiz, beni, annemi, babamı ve bütün müminleri kıyamet günü affeyle. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla ilgili Ebu Derda'nın rivayetiyle Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Derdai radıyallahu anhu ennehu semi'a Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu Ma min abdin müslimin yed'u li ahihi bi zehril gaybi illa kâlel meleku ve leke bimislin. Sadaka Resulullah. Ebu Derda radıyallahu anh demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Din kardeşine gıyaben dua eden her bir Müslümana melek de bil mukabele istediğin şeylerin aynısı sana da verilsin diyerek dua eder. Müslim Zikir seksen altı nolu hadisi şerif. Bu hadisi şerifi Üsame İbni Zeyd radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Usame ibni Zeydin radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men suni'a ileyhi ma'rufun fekâle li fa'ilihi cezakallahu hayren fakat ebleğe fis-senai. Sadaka Resulullah. Üsame İbni Zeyd radıyallahu anhuma demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendisine bir iyilik yapılan kişi cezakallahu hayren, Allah sana en güzeliyle karşılık versin diyerek mukabelede bulunursa iyilik yapan kişiye en güzel şekilde teşekkür etmiş olur. Tirmizi bir seksen yedi nolu hadisi şerif. Bu hadisi şerifi Cabir radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Cabir'in radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. La ted'u ala enfusikum ve la ted'u ala evladikum ve la ted'u ala envalikum. La tuvafiku minallahi sa'aten yus'elu fiha ataen feyestecibe leküm.
Sadaka Resulullah. Cabir radıyallahu anh demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendinize, çocuklarınıza ve mal varlığınıza beddua etmeyin. Olur da bedduanızın vakti duaların Allah tarafından geri çevrilmediği icabet saatine denk gelir ve o da bedduanızı kabul eder. Müslim Zühd yetmiş dört nolu hadisi şerif. Hadis-i şerifi Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Ekrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacidun fe eksirud du'a'e. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halidir. Öyleyse o anı fırsat bilip çok dua edin. Müslim Salat iki yüz on beş nolu hadisi şerif. Yine bu hadis-i şerifi Ebu Hureyre rivayet ediyor. Mealen arz ediyorum. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden biriniz Rabbime ne kadar dua ettim de duama icabet etmedi diyerek acele etmediği sürece talebine cevap verilir. Buhari'de Avat yirmi iki, Müslim Zikir doksan nolu hadis-i şerif. Diğer rivayette ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kul bir günahı veya akrabalık ilişkilerini bozacak bir şeyi talep etmedikçe bir de duasında aceleci davranmadıkça dualarına cevap verilmeye devam edilir buyurdu. Kendisine Ya Resulallah, aceleci davranmaktan kastınız nedir diye sorulduğunda buyurdu ki kişi dua ediyorum, ediyorum ama icabet edildiğine şahit olmadım der ve kendince duasının hemen kabul edilmediğinden usanır da dua etmekten vazgeçer. Müslim Zikir doksan iki nolu hadisi şerif. Son hadis-i şerifimizi Ebu Umame radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Umamete radıyallahu anhu kâle kîle Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem eyyud duai esma'u kâle cevfel leylil ahiri ve dubures selavatil mektubati. Sadaka Resulullah. Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem hangi dua daha makbuldür diye sorulduğunda buyurdu ki seher vaktinde ve farz namazların ardından yapılan dualar. Tirmizi Deavat yetmiş dokuz nolu hadisi şerif. Rabbim hakiki manada Rabbimize dua edebilmeyi, ondan isteklerimizi, arzularımızı usulüne uygun bir şekilde isteyebilmeyi, duada, hitapta Rabbimize saygılı olabilmeyi ve sabırlı olabilmeyi bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dinleyicilerim.